Merhaba. Bugünkü Ziçev'in fark yaratan mutfağında biz varız. Ben Destan.
Ben Sezgi.
Size Antalya'ya has, Antalya'nın yıllardan beri gelen, Antalya'nın yerlerin bildiği mercimek dondurması adlı bir meze yapacağım.
Adı dondurma.
Beraber yapacağız.
Evet, birlikte yapacağız.
<laughs>
Adı dondurma ama kendisi sıcak yapılıyor. Soğuk tüketiliyor.
Mezelerimiz, ben 2 bardak ölçüsüyle yapıyorum bunu, ölçüyle yapılıyor. 2 bardak kırmızı mercimek, 2 fincan kahve fincanı pirinç, sarımsak, bol kimyon ve bu yemeklerde kullandığımız kırmızı toz biber, tuz, birazcık karabiber ve bol soğan ve zeytinyağı.
Soğan.
Neredeyse 1 kilo soğan var herhalde.
Evet, bol soğanlı bir yemeğimiz.
Evet, bol soğanlı ve koca koca soğanlar rahat olsun diye.
Evet.
Şimdi ilk önce mercimeğimizi, Sezgi'cim sen boşaltır mısın?
Ver bir tane.
Ben de suyu getireyim.
Destan bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Bizim çekimlere gelen herkes arpa lübbe takıyor. Antalya, Antalya.
Evet.
O takı da Antalya.
Evet, bu arpa lübbe de Antalya'ya has
Evet.
Evet.
bir takı. Bunu Antalya dışında bilen yok.
Bilmiyorlar.
Evet.
Bilmiyorlar.
Aa, bu oyundaki kolye ne güzel diyorlar. Arpa lübbe bilmiyor musunuz diyorum. Yo, ne o ne filan diyorlar.
Aynen. Bizim çekimlerde genelde bir önceki çekimde de vardı, hatırlıyor musun?
Arpa lübbe mi?
Arpa lübbe takmıştı Özlem ve
Antalya'ya has.
Antalya.
Müşerref.
Şimdi pirincimizi de ilave ediyoruz.
Al tatlım.
Al 2
Ne kadar pirinç koyduk? Bir su bardağı büyüklüğünde de pirincimizi ekliyoruz. Yıkadığımız. Evet tatlım.
bol suyla haşlıyoruz çünkü hemen katılaşıyor. Tuz da ilave eder misin Sezgi'cim?
Tabii ki canım. Ne kadar tuzumuz? Bir.
Kararımı at.
Tamam.
Birazcık daha at hayatım.
Tuzumuzu da ilave ettik. Ocağa alalım.
Evet, ocağı al. Ben şuradan ocağı yakacağım Sezgi.
Sen mi yakacaksın artık? Evet.
Burada yavaş yavaş haşlanırken
Karıştıralım.
soğanlarımızı koyalım.
Ver bir tanem.
Tatlım.
Hepsini bir anda.
Hepsine. Ne kadar çok soğanlı olduğunu görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Neredeyse bir
Sanırım bu mezenin püf noktası bol soğanlı olması.
Çünkü soğan lezzet veriyor.
Evet. Al tatlım.
O yağı da koyalım Sezgi'cim.
Yağı sen mi koymak istersin?
Ben koyayım. Yağı da bol koyuyoruz çünkü bol yağlı güzel oluyor.
Zaten o çok lezzetli oluyor yani soğan oldu mu?
Evet, genelde soğanın bol olduğu yemeklerin hepsi çok lezzetli oluyor. Sen yakar mısın tatlım?
Eyvah eyvah, bir tane daha yakıyorum.
<laughs>
Bu mu acaba?
Ben yemek kitabı almaya bayılırım.
Bu değil.
Oh. Yavaş sola kendine doğru çevir.
Kendine
Kendine en kıs kıs kıs. Heh. Şimdi.
şey, yemek kitabı almaya çok meraklıyım ben.
Evet, soğanımızı da koyalım.
Bir yemek kitabında okuduğumda Ermenilerin yemekleri normal bir yemeğin, hani normal bir kilo bir sebze 5 büyük baş soğan kullanıyor.
Evet.
Evet.
Yani onların o mezelerinde de çok şeydir.
Ben sarımsağı da çok kullanırım.
Evet, yemeklere genellikle soğan sarımsak çok lezzet
Ben de çok severim.
Çok lezzetli oluyor.
veriyor.
Bu soğanlar karamelize olacak. Bu arada mercimek de pişmiş olacak.
Sizleri tanıtalım mı? Sizler tanıtır mısınız kendinizi? Ne yaparsınız, nedir?
Sezgi ile biz yazlık komşusuyuz.
Komşusuyuz.
Böyle 8 sene 9 sene oldu tanışalı.
Evet.
Böyle kardeş gibi olduk. <laughs> Aynı şeylere gülüyoruz.
Evet. <laughs> Aynı. Çok güzel eğlenebiliyoruz.
Aynı şeylere hüzünleniyoruz.
Aynen.
Yani günün herhalde bir 8-9 saati birlikte oluyoruz.
Tatili birlikte geçiriyoruz.
Böyle bir gün, bir yarım gün görmediğimizde ne oldu, neredeydi falan böyle.
Değil mi? Aynen o şekilde.
Ne güzel, ne güzel,
Yani keyifli vakit geçiriyoruz.
Evet. Keyifli birbirimizle olmaktan çok mutlu oluyoruz.
Ben ev hanımıyım. 2 tane oğlum var. Birisi üniversiteyi bitirdi, hukuk fakültesini bitirdi. Diğeri ortaokul 7. sınıfta.
ne güzel.
Evet.
Benim de iki tane oğlum var. 24 yaşında. O da endüstri mühendisliğini bitirdi. Bir tane de 11. sınıfta bir oğlum daha var.
Yaşıt çocuklarınız.
Evet.
Evet, zaten oradan geliyor dostluğumuz.
Büyük çocuklarımız arkadaştı.
Büyük çocuklarımız da arkadaş.
Biz oradan arkadaş olduk.
Evet.
Benim kızımla da yaşıt.
Evet.
Benim kızım da 24 yaşında.
<laughs> Aynen.
Evet, benim oğlumdan bir yaş büyük seninki.
Evet.
Benimkiyle yaşıt o zaman.
Aha.
Bunların pişmesini bekleyeceğiz. Yağı iyi mi Sezgi?
Evet, güzel.
O böyle kavrulacak mı, pişecek mi?
Kavrulacak.
Kavrulacak, karamelize olacak.
Bayağı karamelize olacak neredeyse.
Yumuşayacak yani.
Evet.
Normalde ben bu mercimeğin bir püf noktası var. Bunu bir gün önce yapıyorum evde. Çünkü mercimek anında ertesi güne kas katı kalıyor. Tabağınıza koyduğunuz zaman böyle kazık gibi bir şey oluyor. Ben bir gün önce mercimekle pirinci pişiriyorum. Buzdolabına koyuyorum. Ertesi gün onu kaynar suyla açıyorum.
Ha.
Bayağı zor oluyor onu açmak. Açıp daha sonra da bu kavurduğum soğanla karıştırıp üstünü süsleyip servis yapıyorum. Yani öyle.
Kesinlikle.
Püf noktası bu mercimeğin.
Evet.
Antalya'ya has yöresel bir yemeği. Antalya yerlileri çok iyi biliyor bunu. İlk önce mercimek dondurması dendiğinde insanın aklına dondurma, hani bilmeyenler için böyle değişik soğuk bir şey olarak geliyor ya da tatlı ama tuzlu bir yemeğimiz.
Benim annem çok yapar. Benim annem de Antalyalı. Onlar gemici yemeği de diyor buna.
Ha.
Yani birçok ismi var.
Yani hani gemide dayanıklı ve şey mi acaba hani gemici yemeği.
Kim bilir? Doyurucu olduğu için mi belki?
Doyurucu mu? Evet, ben bayılırım buna.
Belki de. Evet, çok çok güzel oluyor.
Bayılırım.
Evet.
Ben
Annem bunu böyle kaselere doldurur.
Aa,
Her gelen misafire veriyor gibi. Ben o kaselerden sayısını bilmiyorum yani.
porsiyon.
Yetti mi yiyeyim falan böyle.
Ay. Evet, üzerine limonla.
Ha.
Çok güzel olur.
Ben böyle toplu bir yerlere gidiyoruz mesela. Herkes bir çeşit meze yapacak, götürecek. Ben hep böyle, benim klasiktir. Ben mercimek dondurması götürüyorum.
Evet. Destanın spesiyeli. Hemen de sen mercimek dondurması yap.
Evet. Hemen şey, sen nereden biliyorsun filan diyorlar yaşı büyük olan insanlar. Ne var? Senin bileceğin bir şey değil bu. <laughs>
Bak ben annemden öğrenmedim yani şimdi sizden öğreneceğim.
Evet, bizden öyle.
Evet.
Aslında çok kolay bir şey.
Evet evet.
Çok kolay bir şey.
Soğanımızı tenceremize kavrulmaya koyduk. Bir 10 dakika, 12-13 dakika kadar kavrulmaya bırakalım. Daha sonra görüşürüz.
Karamelize edeceğiz yani soğanı.
Evet. Evet, soğanlarımız çok güzel karamelize oldu ve pişti. Hazır.
Buna şimdi sarımsak ilave ediyoruz.
Evet.
Bu arada ekranda çok güzel görünüyorsunuz ikiniz de.
Ay, teşekkür ederiz.
Ha, teşekkür ederim.
Siz de öyle.
Fotojeniyiz demek ki.
Çok.
Bir de bizim ateş harlı yanıyor ya pembe pembe çok güzel
<laughs>
Ya değil mi?
görünüyorsunuz.
<laughs> Ter, pembe hepsi karıştı.
<laughs> Böyle allıklı allıklı bol allıklı.
Bronzlaştık gibi oldu. Evet.
Evet.
Bunun içinde de bol kimyon var. Mercimeğe çok yakışıyor. Ve yemek için kullandığımız kırmızı biber biraz renk versin diye. Şimdi bunu döküyoruz.
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bizim eski tariflerin hepsi anlamlı. Mercimek gaz yapar. O kimyon da gaza iyi gelir.
Evet.
Onu onunla tamamlamışlar.
Evet.
Sonra
Bence de.
Onunla.
da lezzet. Zaten lezzet de yakışıyor.
Evet. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet. Birazcık karabiber koyuyorum. Acı severseniz pul biber de eklenebiliyor.
Soğanın kokusu nasıl mis gibi geliyor.
Evet. Ben şimdi bu ocağın altını kapatıyorum.
Gerçekten stüdyomuz çok güzel kokuyor.
Değil mi?
Mis.
Acıktırıyor insanı.
Evet evet.
Kapandı değil mi?
Biz zaten çekim günleri beslemiyoruz biliyorsunuz.
Biraz önce mis gibi burası çilek, brownie koktu.
<laughs>
<laughs> Şimdi mis gibi soğan.
Şimdi soğan kokuları.
Mercimek kıvam aldı. Mercimeğimiz şöyle bir kıvam olacak. Pirinç ve mercimek. Pirinçler diri diri ağza gelecek. Biraz sulu bir kıvam olacak. Şimdi bunu
Evet. Dikkat et hayatım.
bunun yarısını bu mercimekle karıştıracağız.
Bez vereyim elleri yap.
Şunu alayım mı Sezgi? Çok bu sıcak çünkü.
Şöyle alacağım çünkü ocaklar büyük olduğu için saplar çok ısınmış.
Gördüğünüz gibi soğanlarımız çok güzel karamelize oldu.
Rengi çok iştah açıcı.
<laughs> Evet, çok.
Bu soğanları böyle ızgara somonun altına koyup karamelize soğan yatağında ızgara somon.
<laughs> Somon.
Bir şey soracağım. Sizin yazdığınız nerede? Biz
Konya
Konya
geliyoruz.
altında.
altında. Her zaman bekleriz.
Biz geliyoruz oraya. Biz ekipçek geliyoruz.
Buyurun.
Bir şey çekeriz. Baksana ne lezzetli yemek yapıyorlar.
Vallahi gelin.
<laughs> Evet.
Gelin.
Nasıl güzel yemek yapıyorlar. Aslında orada çeksek de güzel olurdu.
Sizi şey yapalım.
Çok, çok güzel olurdu.
Valla çok güzel olurdu. Bahçede, havuz kenarında veya tamam.
Bir sonrakine geliyoruz.
Tabii ki bekliyoruz.
O zaman tarifi düşünün.
Tamam.
Benim evim ve Sezgin'in evi çok uygun bu iş için.
Evet.
Tamam. Niye gelmedik? Keşke geleydik.
Vallahi gelin, bekliyoruz.
Keşke gelseydiniz.
Manzaraya karşı.
Tamam. Bir sonrakinde oradayız.
Tamam, bekliyoruz sizleri.
Tamam, bekliyoruz.
Fark yaratan mutfağı farklı yerlerde lezzetlendirelim.
Fark yaratan mutfağı evimizde ağırlayacağız.
<laughs> Evet.
Birkaç tarif de olabilir. Güzel olur.
Çok değişik olur.
Komşularınızla da oturur seyrederiz böyle.
<laughs> Evet.
Kesinlikle. <laughs>
Çekirdek çitleyerek bizi izleyenler çok olur.
Çekirdek çitleyerek yazlık sinema gibi.
<laughs> Yazlık sinema gibi. Şöyle yağı ve soğanı yedirmeye şey yapıyorum, çalışıyorum.
Harika oldu.
Böyle
Olsun.
Ciddi bir yağ koymuşsun. Evet, bol değil mi?
Ama
Evet.
Ciddi bir yağ.
mercimeğe ancak böyle şey yapıyor,
Yakışıyor mu?
Şey emiyor onu.
yakışıyor.
Hmm.
Alıyor içine.
Özleşiyor.
Özleşiyor onunla.
Yağı ve soğanı az olduğu zaman lezzeti çok güzel olmuyor açıkçası. Bol kepçe lokantası biz.
Ve soğan çok. Evet. <laughs> Elimiz gibi çok bol.
İlk yemek ne yaptınız hatırlıyor musunuz? Yani ilk hayatınızda.
Ben ne yaptım ya? Makarna, klasik.
Makarna klasik.
Lisede miydim? Lisedeydim. Makarna yaptım. Sonra da arkadaşım benden çok önce evlendi. Okul biter bitmez dolma yapacak. Sürekli dolma yapımını anlatıyor. Ne kadar zor olduğunu filan anlatıyor. Anne dedim, dolma yapmak ne kadar zor olabilir? Bana bir öğretir misin filan böyle.
<laughs> Yani. Tabii o zamanlar internet yok ki bak tıkla izle yok.
Sonra da herhalde dolma yapmıştım.
Tabii.
Büyüklere gideriz elimizde bir defter kitap anlat o yemek nasıl bu yemek nasıl.
Tabii. Bir de anlatmazlar herkes her şeyi.
Tabii.
Evet, sağ olsun anneannemi.
Tabii. Ben anneannemin oturtmuştum.
Ben de.
Anneannem tarif ediyordu. Cive vardır Antalya'da,
Evet, evet,
Evet.
patlıcanlı.
evet.
Anneannem, anneanne anlatsana. Yaz, yavaş yavaş söyle anneanne. Ben sürekli yazıyordum bunları.
<laughs> Evet.
Benim bir yemek kitabı defterim var. Yani lise defteri yazıyor.
Benim de var.
Rahmetli teyzemden kalma atmıyorum.
Verin.
Fotoğraflarını da yapıştırmış.
Ne güzel,
Aa, ne güzel.
Gazetelerden kesmiş mesela.
ne güzel, ne güzel.
Yazısıyla çok komik bir defter.
Evet.
Şey gibi böyle tarihi eser gibi.
Evet.
Ne kadar güzel.
Mesela turunç reçeli. Böyle eski yemekleri ben yazıyorum annemden, teyzelerimden ölçülerini öğrenip. Yani çocuklarım belki, erkek çocuklarım gerçi ama oğlum çok meraklı, büyük oğlum.
Tabii. Tabii yapabilir.
Belki gelinlerim merak eder, yapar.
Değil mi? Yaparlar. <laughs> Evet.
Tabii.
Şimdi bunu servis tabağına alıyorum bir kısmını.
O kalan soğanı da bence üstünü süsleyecek.
Evet.
Evet.
Gerçekten bol kepçe bırakmalıyız.
Evet.
Zaten bizim ekibe biz kediler gibi bakıyoruz şu an, anca yetecek.
<laughs>
Burada mutlaka yiyecek birileri vardır diye düşündük.
Olmaz mı? Aç bir ekip var.
Çocuklara falan böyle.
Antalya'nın yöresel.
Bugün azız.
Sezgi, bununla üzerini süsleyeceğiz.
Normalde kalabalık
Ver bebeğim. Şöyle yayarak mı yapayım?
Yayarak üzerini süsleyelim.
1, 2, 3 müyüz?
Şuradan biraz kimyon alacağım.
Yağını şey mi yapayım? Büyük kaşıkla mı yapsam?
Ben sana tutayım mı? Sen tutamıyorsun sıcağı.
Versene bana bez.
Sıcağı sen tutamıyorsun diye.
Olsun olsun hayatım, tuttum. Ha, orası çok sıcak.
Bizi duyan gören yok ya. Biz ocak istiyoruz herkesten. Her çekimde. Yavaş yavaş değil mi? Tencere tabak istiyoruz mesela. Tencereyle gelin. Tencere bize sponsor yok mu diyoruz YouTube'larda.
Hı.
Seyreden de hiç ilgilenmiyor yani bizimle.
Bence bu konuyla çok ilgilensinler. Burada çok güzel şeyler oluyor.
Yeter Sezgi.
Evet.
Yeter. Ötekine koyarız.
Yeter mi? Tamam.
Her çekimde şu bir tek tencereyle gelin.
Şöyle biraz yayalım.
Versin.
Şu tarafa doğru.
Tamam.
İnandım. Birazdan mı kimyon?
Evet.
Biraz daha böyle çiğden üstüne.
Pul biber, kimyon, bunlar artık isteğe bağlı.
İstersen.
Yakışıyor.
Evet.
Evet, çok yakışıyor.
Baharatlarımız çok yakışıyor.
Benim abim de bunu çok sever ve abim sürekli şey böyle üstünden üstünden alır.
Yağlı yağlı, <laughs> soğanlı yer.
Soğanlı yerlerine. Bizim yemeğimiz bu kadar. Nereye göstereyim?
Evet.
Ellerinize sağlık.
Şöyle.
Antalya'nın yöresel mutfağından mercimek dondurması.
Antalya'ya yöresel mercimek dondurması.
Ellerinize sağlık.
Üzerine limon sıkarsanız çok daha lezzetli oluyor.
Evet, Fark Yaratan Mutfağı takip ederseniz çok seviniriz.
Bize abone olmayı da unutmayın lütfen.
Unutmayın lütfen.
Sürekli çok farklı ve değişik lezzetler paylaşılıyor burada. Bizi hem Instagram'dan takip edebilirsiniz hem de YouTube'dan.
Evet. YouTube'da.
Sizi seviyoruz, bizi takip edin.
Fark Yaratan Mutfak. <laughs> Evet, Fark Yaratan Mutfak'ta buluşmak üzere.
<laughs>
Mutfağımıza geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Şimdi sana mercimekli dondurma geldi. Tat bakalım.
Evet, hadi bakalım.
<laughs>
Biraz onun damak tadına belki uygun olmayabilir.
Hayır, belki çocukların sevebileceği bir şey değil.
Evet. İçinde <laughs> tamam.
Tamam, sıradaki gelsin. Yüzünü çok ekşitti. <laughs>